Gümüşte oldukça güçlü alımlar gördük. Bu otuz bir dolar direncimiz vardı. Perşembe günü güçlü alımlarla bu direncin kırıldığı bir süreci takip ettik. Şu an içinde bakın şu düşüşün yüzde elli seviyesindeyiz. Burada artık esas önemli olan otuz iki kırk olacaktır. otuz iki kırk üstü hareketler tepkiden daha güçlü alımların geldiğini bize gösterecek ve şu son satışların geldiği tepenin de geçildiği bir süreç olacak. Dolayısıyla alıcılar güçlendi ve tekrar otuz dört seksen altı otuz dört kırk iki bölgesini hedeflediğimiz bir süreç yaşanabilir. Ancak bunun için şartımız otuz iki kırk üstüne atması gerekiyor gümüşün. Bu noktada da düşük zaman dilimlerine geçip gümüşte yaşadığımız şu son yükselişin analizini yapıyor olmamız gerekir. Bunun için de düzeltme sınırını öncelikle bir belirleyelim istiyorum. otuz iki yirmi dörtler, bunu bir bölge olarak belirlemek istersek dört saatlik grafiklerde burada çok fazla bir şey göremiyoruz. Ben bunu on beş dakikalığa kadar indirebilirim. Burada da bakın şu alanda bir aykırı mum olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bölge bizim için önümüzdeki günlerde önemli olacak. otuz bir yirmi altı otuz bir on dokuz bölgesi. Burada otuz bir on dokuz altında kapanışlar alacak olursak bir düzeltme sürecine girdiğimizi söyleriz ve bu düzeltmenin de minimum bakın şu destek direnç, geçmişin direnci olan bölgeyi destek olarak çalıştırıp çalıştırmayacağını kontrol edeceğiz ve minimum düzeltme olacak bu. otuz doksan sekiz otuz doksan iki bölgesi. Burada satışlar aşağıda bakın şu direnç bölgesine kadar gene devam edebilir. otuz kırk dokuz otuz kırk iki bölgesi. Bu bir düzeltme olarak kalacaktır. Bu bölgeye kadar satış alsa dahi düzeltme olarak kalır. Ve eğer bu bölgeden talebin güçlendiğini görüyorsak şu son yükselişin düzeltmesini yaptık, yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. otuz kırk iki altında hareketler görmeye başladığımızda yüksek zaman dilimlerindeki o yüzde ellilik e, direncin çalıştığını söyleriz ve piyasanın tekrar ne yazık ki satışa döndüğü bir süreç takip edilir ve tekrar yirmi dokuz yetmişler gündeme gelecektir. Ancak şu an için hiçbir sorun yok. Yukarıda otuz bir on dokuz korunduğu sürece bir düzeltmeden dahi bahsedemediğimiz ve bu direnç bölgesinin kırıldığı bir süreç takip edilebilir. Kaldı ki tekrar bakın dört saatliklere döndüğümüzde minimum düzeltme sınırımız geçtiğimiz haftalarda yaşadığımız bu otuz doksan altı otuz bir dolar direnç bölgesini gösteriyor. Dolayısıyla kırılan direncin destek olarak çalışması gayet sağlıklı bir süreci bize gösterir. otuz bir dolar altında kalıcı olmadığı sürece gümüşte herhangi bir sorun görmüyorum.